Selman, topla kendini evladım. Topla kendini yavrum. Gelinime kırk yıl yas tutsak, kırk yıl karalar bağlasak da az. Ama Gonca var evladım, kızım var yavrum. Sen artık ona hem ana hem babasın yavrum. Topla kendini çocuğum.
Anne, içimde yükselen bir şey var. Bastıramıyorum anne. Yutamıyorum onu. Onu toprağa verdim. Ya ben? Ben ne yapacağım anne? Ne yapacağım? Kızıma ne söyleyeceğim? Gonca'ya ne diyeceğim anne?
Ben oynamaya gidiyorum.
Selman, oğlum biliyorum acın taze. Daha çok erken ama. Ama zaman geçiyor. Ben köye giderim, sen varır işine gücüne bakarsın. Şu el kadar çocuk ne yapacak o zaman?
Bilmiyorum anne.
Oğlum, sağına soluna bakarak ol. Bulursan helal süt emmiş birini, kızma bana ya.
Anne.
Ben kaynanalık meraklısı değilim. Gonca'yı düşünüyorum sadece. Ne yapar, ne eder? Sen erkeksin, ne kadar olsa yapamazsın evladım. Ona bir anne lazım. Hiç olmazsa annesinin yarısı lazım.
Bilmiyorum anne.
Gel sözümü tut. Sağına soluna bak. Yalnız tek bir şeye dikkat et yavrum. Varsın güzel olmasın. Variyeti olmayı versin. Ama şefkati, merhameti olsun. İnsan evladı olsun.
Şşş. Ne oldu kızım? Ne oldu yavrum? Hı? Geçti. Tamam. Hepsi bitti.
Uyuyunca annem geliyor baba. Bana gülüyor. Sonra ben, ben ona doğru gidince kayboluyor baba. Benimle kalmıyor annem baba.
Tamam kızım. Bitti. Şşş. Tamam. Hmm. Hadi yat bakalım. Yanındayım.
Hadi. Bir şey unutmadık değil mi kızım? Hayırlısı bakalım. Ne oldu kızım? Hadi.
Ben başka anne falan istemiyorum. Gelmeyeceğim ben.
Gonca, yapma kızım.
İstemiyorum işte.
Sadece bir tanış. Eğer istemezsen sadece tanış onunla. Bak, sen de seveceksin. Benim kızım çok akıllıdır. Anlar beni. Hadi Gonca, durumu zorlaştırma.
Sadece tanışacağım ama.
Hı hı, tamam. Sadece tanışacaksın. Hadi gidelim.
Hayırlı günler Selman Bey. Geç kaldım ama.
Estağfurullah, buyurun.
Aman aman maşallah maşallah. Sen ne şeker şeysin öyle. Ay dayanamam, şuracıkta öpeceğim. Anacığına çok üzüldüm. Allah gani gani rahmet eylesin. Ama ne yaparsınız işte. Dünya.
Öyle, öyle. Ne içersiniz?
Çay olsun.
Bir çay daha lütfen. Fahriye Hanım. Şey, iş bir noktaya geldi. Koca koca insanlarız. Şey, diyorum ki...
Hayırlısıysa olsun Selman Bey. Ne diyelim? Hani keramet var nikahta denmiştir.
İnşallah, inşallah. Çay da nerede kaldı? E, bir çay istemiştik. Gonca, hadi kızım. Yemek hazırladım bak.
İstemiyorum.
Neyin var senin?
Hiç.
Var, var.
O kadını sevmedim ben.
Gonca.
İstemiyorum onu.
Kızım yapma. Bu benim için de...
Annem olsaydı çok kızardı baba. Çok kızardı. Onu da kovardı.
Gonca yapma yavrum.
İstemiyorum.
Yeter artık. Bu iş olacak. Sen de alışacaksın, ben de alışacağım.
Ayol iki gün daha müsaade etselerdi Selman Bey. Hani taze evli adam. Hay Allah.
Ne yapalım Fahriye? Buna da şükür. Bizim işler böyle işte. İzmir rafineriden yük alıp döneceğim. İki, bilemedin üç gün sürer. Neyse, hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi bakalım güle güle.
Baba ben de geleyim seninle.
Aa, olur mu kızım? Nereye geleceksin?
Ben de geleyim baba.
Gonca, hayır.
Baba ya.
Kamyon şoförleri işlerine çocuklarını götürmezler. Hadi eve dön.
Benim bütün çabam boşunaymış. Ben tamamen yanılmışım.
Tek bir ağaçtan söz etmiyorum ben. Sözünü ettiğim tüm orman. Hayatımı hapishanelerde boş yere geçirmedim. Ceza ve hapis konusunda bazı sonuçlara vardım.
Sofrayı topla.
Bir kısmı geçerli olabilir.
Ne?
Kalk.
Buraya geldiğin gün senin değişmiş olduğunu düşünmüştüm.
Sonra da git yat.
Ama daha erken.
Erken ha?
Hatta seni diğer mahkumların yanına koymayı bile planladım.
Yürü. Yürü. Ben yat deyince yatacaksın. Kalk deyince kalkacaksın. Gözüme batma. Yoksa fena yaparım. Yavaş sakar şey, yavaş. Ahmak. Aptal, beceriksiz. Sıkıldım senden, anladın mı uyuz? Bıktım senden. Bu evden ya sen gidersin ya ben. Fare! Eğer babana tek kelime edersen senin kafanı koparırım. Anladın mı? Ay hoş geldin Selman Bey. Ay şükür kavuşturana vallahi.
Hoş bulduk. Nasılsın hanım?
Ne olsun işte. Geç geç.
Kızım? Babaya hoş geldin yok mu?
Hoş geldin baba.
Bak ne aldım sana.
Nesi var bunun?
Ay bilmiyorum ki Selman Bey. Üç gündür hep böyleydi. Kızım neyin var yavrum diyorum. Vallahi bana da bağırıp çağırıyor.
Allah Allah.
E çocuğa da kolay değil Selman Bey. Sabırlı olmak lazım. Yavaş yavaş alışacak işte.
İyi ki sen varsın Fahriye. Yoksa işim zordu vallahi. Yarın çıkacağım Fahriye. Hazırlık yapıver. Uzun sürecek.
Ayol ne bu daha gelmeden?
Ne yapalım böyle işte. Suriye işi var. Zannederim bir, bir buçuk ay kadar sürer.
Allah can sağlığı versin. Ne yapalım? Bekleriz.
Hı hı.
Baba gitme.
Niye kızım? Ne oldu ki?
O kötü davranıyor bana. Ben, ben...
Tamam kızım. Bak döneceğim yakında.
Baba gitme.
Al tas tamam hazırladım.
Sağ ol. Hadi Allah'a ısmarladık. Hı. Hı. Hadi eyvallah.
Sağlıcakla git. Hadi kız eve. Uyuz. Ne öyle salya sümük ağlamalar, şikayet etmeler ha? Seni nasıl adam ediyorum bak gör. Yürü eve. Yürü. Nereye bakıyorsun sen öyle alık alık? Ha? Nereye bakıyorsun dedim. Senin gibi uyuzun biriymiş işte.
O benim annem.
Ya ne yapalım yani?
O senden hem güzeldi hem daha iyiydi.
Güzeldi ha? İyiydi ha? Geberdi ama değil mi? Geberdi. Hadi defol. Git zıbar. Seni uyuz şey. Zıbar hadi.
Az eğleş, iki çift laf edelim.
Ay ödümü kopardın ayol, sen miydin o?
Benim ya, kim olacak başka?
Şu kolumu bırak, bir gören olur, neme lazım?
Doğru ya, sen artık evli barklı bir hatunsun. <laughs> Vay be.
E, ne yapayım canım, hayrın mı dokundu sanki?
Ulan Fahriye. Ben olmuşum çırağı, sen kibrit. Mümkünü yok, varacaksın bana.
Delirdin mi canım? Evli barklı kadına, tövbe estağfurullah.
Harcarım o iskele babasını. Yıkarım lan bu dünyayı, yıkarım.
Dellenme Seyfettin.
Ne yapayım be, sen ettin beni böyle.
Az sabır ayol, az sabır. Hadi bakalım, müsaade. Doğru düzgün sil kız. Beceriksiz seni. Kalk hadi, kalk. Yeter bu kadar kahvaltı, yürü. Allah senin cezanı versin, pislik şey. Ne bu be, Allah'ın cezası? Sabaha kadar öhö öhö. Uyutmadın insanı be. Kalk. Ne bu? Kolun ateş gibi. Ateşin mi var küçük hanım? Hasta mı oldun? Ben şimdi düşürürüm senin ateşini. Uyuz. Tez elden bir gitseydin annenin yanına. Nerede o günler? Ah!
Hadi eyvallah. Eyvallah.
Fahriye! Gonca! Fahriye! Alışverişe falan çıktılar herhalde. Gonca, kızım ne oldu? Bu ne? Her yer ıslak. Gonca niye ıslaksın sen? Aman Allah'ım. Ateş gibi de yanıyorsun sen. Gonca. Gonca. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ne yaptın yavruma? Ne yaptın? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Gonca. Gonca. Uyan kızım uyan. Gonca.
Aa, Selman? Döndün mü sen? Nereye böyle?
Gonca hastanede. Ona temiz kıyafetler götürüyorum.
Ama... Ama... Aa! Aa!
<coughs> Eğer kızımın dünyada yapayalnız kalmasından korkmasaydım seni şuracıkta gebertirdim. Şeytan görsün yüzünü. Defol!
Kabahat ninende kızım. Nazlı kızım. Seni bırakmamalıydım el alemin eline. Tarlası tapanı batsın. Bundan sonra hiç gitmeyeceğim yavrum. Hiç. Hep seninle olacağım. Ay. Ben kalırım burada oğlum. Senin için rahat etsin. İki kat çamaşır, iki kap yemek değil mi? Olur gider. Sen hiç merak etme. Goncamı ben büyütürüm inşallah.
Sağ ol anne. Allah'tan vaktinde geldim biliyor musun anne? Yoksa...
Elleri kırılsın, taş kesilsin inşallah. Nerelerdeymiş o vicdansız?
Hakim ilk celsede boşadı bizi. Sonra duydum hemen kapılanmış birine.
Ee,
Berbat bir adammış diyorlar. Kodes kaçkını biriymiş.
Fahriye. Ulan Fahriye. Meze nerede kaldı? Alo. Yok. Adam edemeyeceğiz biz seni. Ulan ne palavra karısın sen be. Mutfaktan gelmem bile beş saat sürüyor be. Sümüklü böcek.
Öyle deme Seyfettin.
Ne? Ne dedin sen? Ulan benim dilime feriştah gelse kilit vuramaz lan. Ben öldürürüm lan adamı. Gebertirim ulan. Gebertirim ulan. Öldürürüm ulan.
<laughs> Sakın yapma.
Sen adam olmayacaksın lan.
Ah, ne olur yapma.
Ulan mum olmayı öğreneceksin lan. Mum olacaksın. Mum. Gebertirim ulan seni. Gebertirim ulan. Ne biçim karısın lan sen? Ha? Ha? Benim dilime kilit vuracak adam daha doğmadı lan anasından.
Hmm. Oh, canım benim canım. Ay, güzel kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.